Türkiye'nin dergilerini ve dergiciliği konuştuğumuz mecmuada konuğumuz Murat Çekin. Kendisiyle yayın yönetmenliğini yaptığı o büyük, hacmen de içerik olarak da büyük Z dergisini konuşacağız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Murat Bey, Z dergisinin künyesinde tematik dergi yazıyor. Ben direkt başladım. Siz nasıl olsa sorarken biraz da tarihine değinirsiniz diye o kısma girmeyeyim dedim.
Olur.
Tematik dergi diyor. Biz de dergiyi ilk gördüğümüzde arkadaşlarla tabii heyecanla, merakla karşıladık ve ansiklopedik dergi dedik. Muhtemelen bizim gibi birçok insan aynı tanımı yapmıştır. Çok geniş bir hacmi var. Belli bir konuya odaklanmış bir dergi ve ele aldığı konuyu mesela işte at, su,
Müzik.
kütüphane, müzik, bitki ressamlığı gibi değişik de merak edilesi başlıkları da var bu derginin. Siz bu dergiyi öncelikle nasıl tanımlıyorsunuz ve biraz da ilk sayıdan itibaren kısaca tarihini de dinleyerek sizden bir dergiyi tanımaya çalışalım.
Teşekkür ederim. Nasıl oldu da bu dergide yer aldım? Belki onu özetlemem iyi olur.
Hay hay.
Bir tıp mensubu olarak tıpta farklı yaklaşımlarla hep ilgilendim. Bu kapsamda geleneksel tıp, yerel tıp, tıbbi bitkiler konularıyla. Bu burada bir dursun. 1999 yılında Murat Aydın Zeytinburnu Belediye Başkanı seçildiği zaman Zeytinburnu'nun değerlerini öne çıkarmak için bir çalışma başlattı. Biliyorsunuz Merkez Efendi diye bir şahıs var ve onun da kabri Zeytinburnu'nda. O bir şifacı olarak bilinir. Bir de mesir macunu ile meşhurdur. Ortak dostlarımız kanalıyla Murat Başkan'la bir araya geldik. Merkez Efendi'den yola çıkarak ne yapılabilir diye. Ben bir geleneksel tıp festivali önerdim.
2000 yılında ilki yapıldı. Bu yılda 24.sü yapıldı. Birkaç sene sonra Tıbbi Bitki Bahçesi projesi götürdüm. 2005 yılında Türkiye'nin ilk tıbbi bitki bahçesi açıldı Zeytinburnu'nda. Biz orada yayınlar yaptık. Eski tıp yazmalarını günümüz diline kazandırdık. Yine bir tematik dergi çıkardık, Sağlık Çevre Kültürü diye. 7 sayı çıktı. Ekoloji eksenli bir dergiydi. Sempozyumlar yaptık. İşte en son mesela Sağlık Tarihi Müzeciliği sempozyumu yaptık 4 yıl. Murat Başkan'la birlikteliğimiz hep sürdü. Herhalde kültürle sanatla ilişkim de bunu kolaylaştırdı. En son Kültür Vadisi Projesi kitabının editörlüğünü yapmıştım. 2017 yılında Murat Bey bir dergimiz olsun istedi. Bazı teklifler geldi. Bu arada Muhammed Nur Ambarlı arkadaşımızdan da böyle bir tematik dergi teklifi geldi.
Kendisi bu arada araya gireyim.
Buyurun.
90'lı yıllardaki unutulmaz Matbuat Dergisi'nin de ekibindeydi diyelim.
Evet, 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 doğru, doğru, doğru.
Yaratıcılarından biriydi.
O kabul gördü ve biz 2017'de hazırlıklarına başladık derginin. Çıkış noktamız Zeytinburnu'nun değerleriydi. Şimdi herhalde değiniriz. Şu ana kadar çıkan 5 konuya da öyle karar verdik. İlk sayı bitki ressamlığı bizim Zeytinburnu Tıbbi Bitkiler Bahçesi dolayısıyla çıktı. İkinci sayı su ve şifa. Orada özellikle balıklı ayazması olmak üzere sulardan, sebillerden, çeşmelerden yola çıktı su ve şifa. Veli Efendi Hipodromu dolayısıyla atı çıkardık. Yenikapı Mevlevihanesi dolayısıyla müzik sayısını çıkardık.
Müzik sayısı.
Türkiye'nin ilk millet kıraathanesi Zeytinburnu'nda kuruldu. Bir de yine danışmanlığını da yaptığım Kazlıçeşme Sanat Kütüphanesi kuruldu. Bir ihtisas kütüphanesi. Ondan da yola çıkarak kütüphane sayısını çıkardık.
Bir tür şehir kültürü dergiciliğini de nasıl diyelim, bir şehrin, bir işte Zeytinburnu ilçesinin bütün o ürettiği birikiminde yansıması gibi oldu.
Doğru.
Ama sadece onlarla da sınırlı değil tabii.
Doğru. Değil.
Yani etrafında başka anlamlar da yüklenmiş olmuş dergiye.
Doğru. Doğru. Doğru.
Biz onu hani okuduğumuzda anlıyoruz.
2017'de çıkardınız ilk sayı.
Evet, evet.
Şimdi 5 sayı çıktı ve baktığımız zaman aslında işte her yıl, her aşağı yukarı yılda bir sayı. Tabii frekansı düşük gözüküyor.
Evet.
Bunun da sebebini aslında okuyanlar anlıyor ki hacimle alakalı. Dediğiniz gibi bir çok geniş bir tema etrafında çok geniş bir çalışma sahası var.
Evet.
Yani çok fazla isimden, çok fazla telif metin var burada.
Doğru.
O yüzden de işin biraz da bir ansiklopediye kayan tarafı da o.
Evet.
Zeytinburnu Belediyesi'nin bir yayını Z dergisi.
Evet.
Bu tür dergilerin, yani şehir ve kimlik ilişkisi, şehir ve tarih, yerel yönetimler kendi işte şehirlerinin tarihini, kimliğini öne çıkarmak için çeşitli yollar buluyorlar. Müzeler, işte dergiler vesaire, kitaplar, sempozyumlar. Bunlar yayıncı gözüyle bakacak olursak, biz yerel yönetimci değiliz ama işe yayıncı gözüyle bakacak olursak işe yarıyor mu? Yani siz bu dergilerin hemşerileriniz nazarında, ilim çevreleri nazarında karşılığını nasıl aldınız, alıyor musunuz?
Bir yerel idarenin böyle bir yayını yapması aslında cesaret de isteyen bir şey. Tabii yöneticilerin desteği çok önemli. 2019 yılında Ömer Arısoy Zeytinburnu Belediye Başkanı seçildiğinde devam ettirdiği projelerden biri Z dergisi oldu. Ve 4. 5. sayıyı onun döneminde çıkardık. Doğrusu böyle bir olumlu geri dönüş olmasa bu kapsamda bir dergiyi devam ettirmek kolay değil. O dönüş bizi motive ediyor. Biz aslında periyodunu daha sık düşünmüştük başta. Nitekim ilk sayıda da o yazılıdır. Hem geniş bir çalışma yapılması gerektiği için hem başka şartlar sebebiyle araları açıldı. Bilirsiniz Osman Yüksel Serdengeçti, işte Serdengeçti dergisini çıkarmaya başladığı zaman verdiği periyot tutmamış. Muhtelif sebeplerle, maddi sebeplerle, efendim hapse girmiş çıkmış.
Evet, tam onu diyecektim ben, hapse girip çıktığı için.
Evet, evet. Hatta çıktığı yer bile değişmiş. O da dermiş ki ne zaman nerede çıkacağı belli olmaz. Bir çıkar, pir çıkar. <laughs> Biz de iyi bir ürün olsun diye hakikaten çok özeniyoruz. Şimdi tabii ne kadar hitap ediyor? Bu bir ciddi soru. Böyle dergilerde biliyorsunuz ilk mesele ne kadar popüler, ne kadar akademik olsun, hedef kitlemiz ne olsunu tespit etmektir. Biz
Bu dediğiniz dergiciliğin yarısıdır diyelim.
doğru.
Yani dediğiniz doğru.
Tabii başta iyi düşünülmesi, hesap edilmesi gereken belki ikincil meseleler de var. İşte formatı nasıl olsun? Biliyorsunuz bizim dergicilik tarihimizde işte iddialı bir formatla başlayıp maddi imkansızlık dolayısıyla işte ebadı küçülen dergiler vardır mesela.
Forması azalır, sayfa sayısı düşer.
Evet, evet. Hatta farklı olsun diye böyle çok değişik ebatlar denenmiştir ama işte pratik olmamıştır, kütüphaneye sığmamıştır filan. Dolayısıyla başta iyi hesap etmek lazım. Z dergisi kanaatimce asıl kıvamını 3. sayıda buldu. Yani birinci sayfadan işte sonuncu sayfaya kadar 500. sayfa diyelim yuvarlayarak tamamen bir temanın işlendiği sayı olduğu için, evet, at sayısını söylüyorum.
At sayısı.
At dışında hiçbir şey yoktu. İlk iki dergi biraz daha belki denemelerin de olduğu sayılardı. Dolayısıyla biz başka kitaplarda, dergilerde olduğu gibi bir ortalamaya hitap etmek durumundayız. Yani okur yazar kitlenin belli bir bölümüne sırf tema dolayısıyla ilgilenen insanlar olabilir. Ama genel olarak söyleyebileceğim hep olumlu dönüşler oldu.
Sayın Ambarlı'nın tasarımda bir yaklaşımı oldu mu, bir müdahalesi, katkısı?
Şöyle, biz ilk çıkarken içeriği kadar görselliğiyle de özenli bir dergi olsun diye düşündük. Biraz belki benim tabiatım icabı giderek de sadeleştirdik. <laughs> Belki üçüncü sayı söylemem biraz da o yüzden. Ama zengin içerikli bir dergi olmasında elbette onun baştaki teklifinin rolü oldu. Sonra zaten dergi kendi mecranı buldu.
Konuların alt başlıkları var, bir takım kırılımlar var. Yani işte at dediğimiz zaman o atla ilgili yazılabilecek yazılarda işin Zoolojik, antropolojik, tarih, edebiyat, din, bir teolojik açıdan. Yani biz yani Türkiye'de atla ilgili bir dergi çıkartıyorsanız işte diyelim Burak temasından Miraç'a peygamberimizi çıkaran at, oradan başlayın.
Evet.
İşte Orta Asya'da atın ne anlama geldiğine dair veyahut da bizim edebiyatımızda atlara dair yazılmış metinlere dair çok geniş bir yelpaze var. Burada o dağılımı nasıl kontrol ediyorsunuz? Yani altlardaki nasıl orası bir süreç. Yani o yazıyı, konuyu bölmelere ayırmak, bölümlere ayırmak, daha sonra o bölümlerle ilgili kişilere ulaşmak.
Evet, evet.
Orada bir yani hem zaman açısından hem entelektüel anlamda bir çaba gerekiyor.
Doğru.
Onu nasıl yönetiyorsunuz?
Ciddi bir hazırlık dönemi oluyor hakikaten. O konuyu bir derginin el verdiği oranda mümkün olduğu kadar geniş ve mümkün olduğu kadar derin ele almaya çalışıyoruz. Hiçbir coğrafyayı ihmal etmemeye çalışıyoruz. Yani o konunun bütün izdüşümlerini gözden geçiriyoruz. Yerimiz dolayısıyla belki bazen sıkıntıya giriyoruz. Yani geniş bir kapsam. Fakat daha çok sayfayı göze alsak biz başka o temada başka konular da ekleyebiliriz. Dolayısıyla dergi boyunca seviyeyi düşürmeden yatay veya dikey yol alıyoruz. Tespit ettiğimiz başlıkları en iyi kim yazabilir? Onları tespit ediyoruz daha sonra. Ve yazıları beklemek geliyor. Sırası geliyor. Burada bir zorluk, edisyonlarda karşılaştığımız aslında genel zorluktur. O da yazarın derginin beklentisini tam bilemeyişi her zaman. Ne kadar kısa, ne kadar uzun olacak, dili nasıl olacak? Orada da önemli bir vazife düşüyor bize. Derginin dilini oluşturmaya çalışmak. O kadar farklı tonda yazılar geliyor ki çünkü.
Tabii. Ya bir Deneme gibi bir yazı da gelebiliyor.
Tabii,
Hakemli dergiye gönderilecek çok fazla atıflı akademik bir metin de gelebiliyor.
tabii, evet, evet
Orada bir denge sanırım gözetiyorsunuz.
gerekiyor. İşte derginin dili dediğim o. Tabii yazarların özgünlüğüne bir zarar vermeden. Hani bu bir edebiyat dergisi olsa çok farklı üsluplar yer alabilir. Ama öyle değil. Bu müdahalemiz bazen
Yazarları üzüyor.
yazarlar tarafından iyi karşılanmayabiliyor. Onlara da hak veriyorum. Biz de yazar olduğumuz zaman benzer hassasiyetleri taşıyoruz çünkü. İşte mesela şu sözü duymuşumdur. Benim yazıma şu ana kadar hiç müdahale edilmedi. Tabii içimden geçen ama söyleyemediğim bir karşılığı var bunun. Keşke edilseymiş, <laughs> yani olumlu olurmuş. Yani biz şimdi daha az müdahale etmek ihtiyacı hissedermişiz belki. Veya şu yazar olsa ona da eder misiniz diyor. Yani meşhur bir yazarı örnek veriyor diyelim. Halbuki o meşhur yazar işte kitabını diyelim, romanını piyasaya çıkarmadan kaç kişiyi okutuyor, onu biliyoruz.
Tabii.
Böyle zorlukları var. Bir de hani meşhur sözdür, kısa yazacak kadar vaktim yok denmiş ya. Belki biraz daha vakit olsa daha kısa yazılabilir. Birçok yazı daha kısa, daha sade, daha anlaşılabilir yazılır aslında. O iş bazen bize düşüyor. Bir mesele de imladır. Aslında birçok derginin problemidir belki. Bir ortak imla tutturmak hiç kolay değil. İşte belirli referanslarınız varsa bir derece. Basit bir örnek şapka <laughs> diyelim. Biliyorsunuz hiç kullanmayanlar var, çok kullananlar var. Dengeli kullanıyoruz. Çok hani mecbur hissettiğimizde karışıklık olmasın diye. Bir yazarımız demişti ki şu kelimede şapka olmazsa ben yazılarımı çekeyim.
Anladım.
O vakitten sonra o iyice zorluğa yol açacaktı. Biz o kelimeye şapka koyduk. Dergideki bütün aynı kelimelere şapka koyduk, tutarlılık olsun diye.
O tutarlılığı tabii ki anlayabiliyorum ama yine de dergiciliğin şöyle bir rahatlığı var. Yani bir kitap bütünlüğü olmadığı için, yani bir kitaptaki bir kelimenin ilk sayfadaki son sayfadaki yazımın aynı olması gerekiyor diyelim.
Evet.
Ama dergicilikte her yazar kendi yazısından mesul olduğu için ben bir okur olarak dergileri o kadar sıkıştırmak taraftarı değilim.
O da doğru.
Yani okurlar dergileri şu anlamda serbest bırakabilmeli.
Evet, evet.
Yani aynı sayıda, aynı nüshada farklı yazarları, farklı yazımları o yazarın sorumluluğuna teslim edilerek hoş görülebilir aslında.
Doğru.
Yani dergicinin böyle bir avantajı var. Biz ben hani dergicilik yaptığım yıllardan biliyorum. Okurlar bizi o tutarlılığa zorluyorlar. Aslında orada biraz daha rahat davranılabilir.
Doğru. Doğru. Bazen not düşüyoruz zaten. Yazarın imlasına bağlı kalınmıştır diye başka yolunu bulamadığımızda.
Dokunmamıştır diye. Derginin şimdi bu kamu yayıncılığının belki de en sevdiğim ve olması da gereken tarafı bu kamu kurumlarının hazırladığı metinlerin internette ücretsiz erişime açık olması meselesi. Z dergisi internetten de ulaşılabiliyor.
Evet.
Bu aradan da yani izleyicilerimize ve okurlara seslenelim.
Evet.
Bu güzel metinler, kaynaklar internette metin olarak okunuyor.
Teşekkür.
Dijitalin bazı avantajları vardır. Yazıların işte tasarımda sığmaz etmez. Buradaki metinler, yani dergideki metinlerle internetteki metinler birebir benim görebildiğim kadarıyla karşılaştıklarım hep aynı metinlerde ama istisnaları da olabilir, var mı diye bir sorayım, yoksa aynı mısı mı?
Doğru. Aynı metinler, görselleri de kullanıyoruz fakat internet için özel hazırlanmış bir format.
Hı hı.
Yani PDF de yapabilirdik.
Değil değil. Evet, normal web sitesi, web mantığıyla.
Öyle yapmıyoruz, tercih etmiyoruz. Evet, dijital olarak ayrıca hazırlanıyor dergi.
Oradaki dergideki gördüğümüz bir takım çizimler, resimler var. Orijinal ressamların diyelim.
Evet.
Muhtemelen de telifleri ödenmiş resimler bunlar. Onları da yine biz web sitesinde birebir görebiliyoruz.
Tabii. Lejandında belki dikkatinizi çekmiştir. Biz bir kaynak biçimi geliştirdik.
Hı hı.
Görsel dediğiniz için söylüyorum.
Hı hı.
K kamusal, herkesin kullanabileceği.
Hı hı.
İ izinli, T telif, Z Z arşivi diye.
Hı hı. Kendi mülkünüz olan görseller diyelim.
Evet, evet. Buna sadık kalmaya çalışıyoruz.
Bu bile bu hani lejant dediğiniz gibi hani haritacılıkta olur ya,
Evet, evet,
bir kodlama dilidir bu.
evet.
Bu bile bir dergiciliğe dair bir, nasıl diyelim, bir titizlik göstergesi telife dair.
Evet, sağ olun. Evet.
Şunu sorayım.
Bu tabii hani belki de bundan sonraki sayıların başlıkları belli mi? Ya da yaklaşımınız, temanız bir şunu diyebiliyor muyuz? Bundan sonraki sayılarımızda bir hem içerik olarak hem görsel olarak değişikliğe gideceğiz ki mümkün. Ya da biz bu formatımızı devam ettireceğiz. Önümüzdeki muhtemel veya müstakbel konular da şunlardır diyebiliyoruz mu? Yoksa bunlar henüz bizim duyamayacağımız bilgiler mi?
Evet. Doğrusu önümüzdeki konu belli. Şimdi zikretmeyeyim.
Hayır, tabii ki.
Ne zaman çıkacağını da şimdi söyleyemiyorum. Fakat hazırlığını yapıyoruz. Biz her sayıda daha iyi nasıl olur diye düşünüyoruz. İşte mesela demin başımızdaki meselelerden örnekler verdim. Bir de çeviri problemi vardır. İşte deneme çevirileri yaptırıyoruz. Bu çeviri biliyorsunuz Türkiye'de bir problem.
Evet.
İşte en iyisini kabul ediyoruz. Şimdi son sayı itibarıyla, evet, kütüphane sayısı için söylüyorum.
Hazırlığını yaptınız sayı itibariyle.
Şöyle şu yerleşti. Intro temayla başlıyoruz. Bu intro tema da müzik sayısıyla birlikte koyduğumuz bir isim oldu. Intro biliyorsunuz bir müzik terimi. Biz temaya giriş diye intro tema ile başladık.
Müziğin girişi.
Küçük haberleri orada veriyoruz. Ana yazılardan sonra sonunda bibliografya oluyor. Türkiye ve dünya bibliografyası ve İngilizce özetler oluyor. Bunu şimdilik değiştirmeyi düşünmüyoruz ama hakikaten her sayı bize bir ders oluyor. Başta dedim ya, Zeytinburnu'nun değerleriyle yola çıkıyoruz diye. Aslında idealimiz Z dergisinin de bir Zeytinburnu ideali olması. Yani Zeytinburnu deyince akla gelenlerden birinin de Z dergisi olması. Bu ideale ne kadar ulaşabilirsek o kadar mutlu sayarız kendimizi.
Önümüzdeki sayılarda da o zaman Zeytinburnu etrafında temaların dolaşacağını
Evet. Evet.
kaniyiz diyelim.
Evet, doğru.
Peki Sayın Çekin, çok teşekkür ederiz. Bize hem Zeytinburnu'nu hem Zeytinburnu etrafındaki Zeytinburnu'nun değerleri üzerine bina edilmiş olan Z dergisini zarif bir şekilde anlattınız. İnşallah önümüzdeki sayılarıyla da biz bu dergiyle tanışmış oluruz. Öbür sayılarını merakla bekliyoruz. Tekrardan ağzınıza sağlık. Sayın Murat Çekin'le yayın yönetmenliğini yaptığı Z dergisini konuştuk. Mecmuanın başka programlarında başka bölümlerle, başka dergilerle görüşmek üzere.